Ve ceallena minel muslimin.
Amin.
Nimetü celilullah.
Amin.
Bereket halilullah.
Amin.
Şefaat ya Resulallah.
Amin.
İslami devlet.
Amin.
Nasibi cennet.
Amin.
Ölenlere rahmet.
Amin.
Dünyada kalanlara sıhhat ve selamet.
Amin.
Allahümme inna nes'elüke tamamen niyame.
Amin.
Ve devamel afiye.
Amin.
Ve husnel hatime.
Amin.
Ve ilmen nafiye.
Amin.
Ve rızkan vasi'a.
Amin.
Ve umren tavile.
Amin.
Ve devleten şer'iyye.
Amin.
Ve amelen saliha.
Amin.
Ve tevbeten nasuha.
Amin.
Ve evladen saliha.
Amin.
Ve alihi velhamdülillahi rabbil alemin. İlahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbi. Gelin ve damat kardeşlerimizi mutlu eyle.
Amin.
Ya Rabbi bu ailelerin akrabalıklarını daim eyle.
Amin.
Hayırlı ve uğurlu eyle.
Amin.
Ya Rabbi amin diyen bütün bu cemaatin ölmüşlerine rahmet eyle.
Amin.
Yüzlerinden gülücüğü, kalplerinden imanı, ceplerinden helal parayı hiçbir zaman eksik etme.
Amin.
Ya Rabbi bütün İslam alemini ve biz gurbette, diğer gurbette olan bütün bu hazırda olan cemaatle beraber bizleri bu diyar gurbet eden namusumuzu, şerefimizi, hasiyetimizi, dinimizi, diyanetimizi, genç kızlarımızı, genç erkeklerimizi her türlü görünen ve görülmeyen bütün tehlikelerden hifz-ü muhafaza eyle, koru ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi İslam alemine birlik beraberlik ver.
Amin.
Şu an İslam aleminin içine parmaklarını sokmuşlar, karıştırıyorlar. Ya Rabbi menfaatçıların, İslam'ı birbirine karıştıran bütün kötü insanların şerrinden ve fitnesinden bütün İslam alemini koru bizleri de ya Rabbi.
Amin.
Bizleri Hazreti Ömer'in adaletini, Hazreti Osman'ın edep terbiye ahlakını, Hazreti Ebubekir Sıddık'ın sadıklığını, Hazreti Ali'nin de ibadet sevdasını nasip eyle.
Amin.
Ya Rabbi son olarak söylüyoruz. Bizleri anamıza babamıza karşı saygımızı arttır.
Amin.
Kaynanalarımıza, kayınpederlerimize karşı saygımızı arttır.
Amin.
İmamlarımıza, alimlerimize, İslam tellallerine, Allah dostlarına karşı saygımızı arttır.
Amin.
Ya Rabbi bizlerin en kötü gününün her zaman böyle olmasını nasip eyle.
Amin.
Düğünlerimizi, derneklerimizi senin rızan için olanlardan eyle.
Amin.
Bizleri şeytan ve şeytanlaşmış insanların, inlerin, cinlerin şerrinden koru.
Amin.
Ya Rabbi bizi nefsimizden, nefsimizi de şeytanın şerrinden koru.
Amin.
Ya Rabbi bizlere dünyanın günahları güzel görünebilir. Ama o günahın güzelliğini değil de sonunun çirkinliğini ve hüsranlığını bizlere göstermeyi nasip eyle.
Amin.
Ya Rabbi aminlerimizi Kabe-i Şerif başta olmak üzere dünyanın dört bir yanında amin deyip de aminleri dergah hizmetinde kabul olan bütün aminler yüzüsü hürmetine bizim de aminlerimizi kabul eyle ya Rabbi.
Amin.
Yuvalarında huzursuzluk olanların yuvalardaki huzursuzluğu defu ref eyle.
Amin.
Yuvası dağılmışları mümkünse yuvalarını yeniden çocuklarının hatırına olsa bile birleştir ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi genç kızlarımızı, genç erkeklerimizi özellikle bu zamanın kötülüğünden, şerrinden Ve fitne fesatından, yozlaşmış zamanından hifz-ü muhafaza eyle ya Rabbi.
Amin.
Subhane rabbuke rabbil izzeti amma yasifun. Ve selamun alel murselin ve selametil alel hazirin vel mu'minin ve alihi velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha tamam selavat.